1943 yılında Kıbrıs'ta yaşanan bu hazin hikaye on yıllardır dilden dile dolaşır. Mağusa Limanı kulaklarda her yankılandığında büyükler küçüklere, dedeler torunlara bu türkünün elem dolu hikayesini anlatır. Ali, Mağusa Limanı'nda yük taşıyarak geçimini sağlamaya çalışan bir hamaldı. Teninin ziyadesiyle esmer olması dolayısıyla çevresindekiler Hamal Ali'ye Arap lakabını takmışlardı. Arap Ali genç yaşta sevdiği kızla evlendi ve ardından 3 çocuklu bir baba olmuştu. Güçlü, kuvvetli ve mert olan Arap Ali gözünü budaktan esirgemeyen bir yiğitti. Her akşam işi bittikten sonra yorgunluğunu limana yakın bir meyhanede bir şeyler içerek atardı. Hamal Ali yiğitlikleriyle o günlerde de konuşulur, çeşitli hikayelere konu olurdu. Gençler Arap Ali'yi kendilerine örnek alır, çocuklar da babalarının Ali gibi olmasını isterdi. 1943 yılında bir yandan Alman Harbi devam ediyor, bir yandan da İngilizler teyakkuzda. Kıbrıs o dönemde hala İngiliz sömürgesi altında. İngilizler sömürdükleri ülkelerin insanlarının da diğer sömürdüklerinde asker olarak kullanıyordu. Sömürge altında olan Kıbrıs'ta da İngiliz askerleri kol geziyordu. Arap Ali o gün yine yoğun ve yorgun geçen bir günün ardından Mağusa Limanı'ndan çıkmış, meyhaneye doğru yola koyulmuş. Halka zulmeden 7 Hint askeriyle karşılaşır. Askerler gariban bir adamı tartaklarken Ali adaleti sağlamak için harekete geçer. Askerlerin kolunu büküp birini yere serer, diğerini ise sert bir tokatla etkisiz hale getirir. Ortam karışır ve askerler meyhaneden uzaklaştırılır. Ali'nin bu kahramanlığı o akşam Kıbrıs'ta dört bir yanda konuşulur. Ertesi gün yeniden limana giden Ali, akşam olunca günün yorgunluğunu atmak için yeniden meyhanenin yolunu tutmuş. Ancak önceki akşamki kavganın intikamını almak isteyen 7 Hint askeri Ali'yi beklemektedir. İçeri girdiğinde askerler Ali'yi sürgüleriyle bıçaklar. 1, 2, 3, 4 derken bütün Hint askerleri Ali'yi birer sürgü darbesi vurur. Ali hızla kan kaybetmeye başlar. Hint askerleri ağır yaralanan Ali'yi alıp aleme ibret olsun diye sürükleye sürükleye hamal olarak çalıştığı Mağusa Limanı'na götürürler ve oraya bırakırlar. Kara haber tez duyulur tabi. Olay hızla dilden dile, kulaktan kulağa yayılır. Acı hadise işiten Ali'nin eşi evinden bir hışımla çıkıp Mağusa Limanı'na varır. Ali'nin son sözleri, İskeleden çıktım yan basa basa, Mağusa'ya vardım kan kusa kusa. Mağusa Limanı limandır liman, beni öldüren de yoktur din iman şeklinde söyler. Eşi ise, Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun, yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun şeklinde olur. Ali'nin acı dolu hikayesi çevre halkını derinden etkiler ve bu olaydan yola çıkarak Mağusa Limanı türküsünü oluştururlar. Türkünün Mağusa Limanı'nda alın teri ve emeğiyle çalışan yiğit bir adamın 7 kişi tarafından katledilişini anlatır. Bu gerçek hikaye dinleyenlerin her zaman derinden etkiler.
Mağusa Limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa Limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Alim uyan, Uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Alim uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun.